Herkese merhaba. Bugün sizinle blazer yaka kesimini anlatacağım. Pratik yaka kesimini anlatacağım. Kumaşımız en 66 santim, uzunluk 105 santim. Uzunlamasına katlıyoruz ve tekrar katlıyoruz. 4 kat olacak şekilde katlıyoruz ve şimdi ölçülerimizi alıyoruz. Yaka 8, yaka 9 santim, omuz ölçümüz 13 santim. İşaretlediğim yerlerden siz de ölçü alıp işaretleyin. Şimdi yaka düşüklüğünü 23 santim olacak şekilde. Şimdi kolumuzu, kol oyuntumuz 23 santim çiziyoruz. Bu da bel oyuntumuz. Şimdi kol oyuntumuzu da yaptık. Kesime geçeceğiz. Benim çizdiğim gibi siz de aynı ölçülerde çizip kesiyorsunuz. Evet. Şimdi omuzu işaretlediğimiz yerden ve yukarıya doğru kesiyoruz. Bu yakamız olacak. Bu da yaka kesimi. Blazer yaka kesimi. Bu yöntem aşırı pratik kesim oluyor. Ben bu yöntemi çok beğendim. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım sizin için de çok faydalı olur. Şimdi kestik ve kumaşımızı açıyoruz. Uzunlamasına katlıyoruz tekrardan. Evet. Şimdi biraz karışık gelebilir ama şimdi siz de göreceksiniz. Arkadaki açıklık yaka ve omuzlar bu şekilde olacak. Evet. Bu şekilde. Şimdi bunu sizinle birlikte dikeceğiz. Şimdi tersi çeviriyoruz. Kesik yerlerden dikeceğiz. Bu şekilde dikeceğiz. Her iki tarafı da gördüğünüz gibi aynen böyle dikiyoruz. Çizdiğim yerden dikişimizi alacağız.
Şimdi dikiyoruz. Dikkatli bir şekilde dikiyoruz. Alttan kaydırma olmaması için elimizle düzeltip dikiyoruz. Tam ucuna geldiğimiz zaman çeviriyoruz. İğne batık şekilde çeviriyoruz ve diğer tarafta dikiyoruz. Bu işlemi öbür taraf için de yapacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok önemli. Şimdi dikme devam ediyoruz. Evet. Şimdi çevirmesini de sizlere göstereceğim. Detaylı bir şekilde çekiyorum sizler için. Umarım sizin için çok faydalı oluyordur. Yorumlara bekliyorum. Çıtlarımızı atıyoruz. Dikişe doğru uçlardan biraz kırpıyoruz. Çevirmesi kolay olsun diye. Evet. Her iki tarafta aynı şekilde çeviriyoruz. Bu şekilde görünüyor. Şimdi bir aşaması daha var. Onu da göstereceğim size. Böyle gözüküyor. Şimdi etrafından bir ince dikiş alıyoruz. Bütün boylu boyunca ön kısımdan başlıyoruz. Yaka kesimi, yaka ve öbür taraf hiç kaydırma yapmadan, dikişimizi sonlandırmadan devam ediyoruz. Bugün sizinle kesimini ve kısmen dikişini anlattım. Takipte kalın. Gelecek videoda yaka birleştirmesini, omuz birleştirmesini anlatacağım.
Pratik bir şekilde blazer yaka kesimini artık siz de yapabilirsiniz. Bu yaka kesimi çok karşıma çıktı. Ama detaylı bir anlatım göremedim. Ben de sizin için detaylı bir anlatım yapmak istedim. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet. Dikişini de attık. Bu şekilde görünüyor. Yapacağım bu yarı ceket, yarı gömlek tarzı olacak. 40 beden uyumlu, 38, 40, 42 uyumlu. Çünkü ben arkasını püskül yapacağım. Ve böyle görünüyor. Şimdi